Bak en önemli madde ödeme. Bu alacağın avans, bu aylık maaşın, bu da 6 ayın sonunda eline geçecek toplam para miktarı.
İyiymiş. Başka ne var?
6 ay sonra boşanacağız. Boşandığımızda bir şey talep etmeyeceksin. Bunun için de ek bir sözleşme yapacağız.
Tabii.
Ha bir de şu var. Bu evliliğin sahte olduğunu kimseye söylemeyeceğiz. En yakınlarımıza bile.
Hiç kimseye. Ağzı sıkı olanlara?
Kimseye.
Peki.
Anlaştık mı?
Anlaştık.
Güzel. O zaman imzalayalım.
Anlaştık ama benim de şartlarım var. Dokunmak yok. Aynı yatakta yatmak yok.
Hay hay. Tabii ki yok. İstersen bunları da sözleşmeye ekleyeyim.
Gerek yok. Biz bilelim yeterli.